Canım sağ oldukça rahmetli babam, susarsam hakkını helal etmesin. Ak sütün emziren ihtiyar anam, susarsam hakkını helal etmesin. Yerindedir daha aklım, iradem ve şimdi işte yeminim, işte ifadem. İlk insan, ilk nebi Hazreti Adem, susarsam hakkını helal etmesin. Meylim ne şöhrete ne saltanata, hak için sarıldım ben bu sanata. Kürşat, Bilge Kağan, Kürşat, Bilge Kağan, Oğuzhan Ata. Susarsam, susarsam hakkını helal etmesin. Önümde dururken Türklüğün hali, susup da boynuma almam vebali. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu anh. Susarsam hakkını helal etmesin. Esir iken Kırım, Kerkük, Türkistan, bana zindan olur Maraş, Elbistan. İbn Sina, Dedem Korkut, Alparslan. Susarsam, susarsam hakkını helal etmesin. İmanda bu fire, zillete bu zam. Doymuyor yüreğim ne kadar yazsam. Farabi, Gazali, İmam-ı Azam. Susarsam hakkını helal etmesin. Nusret versin yeri göğü yaradan. Çekip çıkartalım akı karadan. Ertuğrul Bey, Osman Gazi, Murat Han. Susarsam hakkını helal etmesin.
Ülküm aşk çölünde Veysel Karani, Ulubatlı Hasan eyler göreni. Fatih, Akşemseddin, Molla Gürani, susarsam hakkını helal etmesin. Bu yol bahadırlar, ermişler yolu. Kendini davaya vermişler yolu. Şeyh Mevlana, Derviş Yunus, Köroğlu. Susarsam hakkını helal etmesin, etmesin. Türkçe sevdalanan, İslamca yanan, adar milletine bir değil bin can. Yavuz Sultan Selim, Barbaros, Sinan. Susarsam, susarsam hakkını helal etmesin. Uyutulmuş köy, nahiye, ilçe, il. Yüreğimi yetmiş yerden yara bil. Mehmet Akif, Osman Batur, Şeyh Şamil. Susarsam hakkını helal etmesin. Usta savaşçılar, genç mücahitler, imkanıma, hizmetime şahitler, başbuğ, ülküdaşlar, aziz şehitler. Susarsam hakkını helal etmesin, etmesin. İçimde İslam'ın ince manası, önümde Türklüğün soylu davası, Oflu kör Şakir'in elif anası, susarsam hakkını helal etmesin. Sevdim, milletime gönlümü verdim, zalimin zulmüne göğsümü gerdim. Kırıkhanlı Kazım, Niksarlı Nedim, susarsam hakkını helal etmesin. Kemalimiz, Turanımız, hacımız, beraberdir sevincimiz, acımız. Mutta davar güden Zeynep bacımız, susarsam hakkını helal etmesin. Mühim değil güceneni, küseni, Allah sevmez haksızlığa susanı. Yozgat'ın yer köylü yetim Hasan'ı, susarsam, susarsam hakkını helal etmesin.
Komünist, Siyonist pusudan çıktı. Dinime saldırdı, töremi yıktı. Gönenli Gülizar, Bünyanlı Sıtkı. Susarsam hakkını helal etmesin. Yurdum bir kağıttır ışık beyazı. Üstünde insanlar mukaddes yazı. Genci, ihtiyarı, gelini, kızı. Susarsam hakkını helal etmesin. Mazlumlar hakkını almayıp ele, günü gün edersem zalimler ile, evdeşim, öz kızım, öz oğlum bile, susarsam hakkını helal etmesin, etmesin. Allah rızasıdır arzum, emelim. Bu necip milleti ondan severim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gerçek rehberim. Susarsam, susarsam hakkını helal etmesin, etmesin, etmesin.